Herkese selam dostlarım, ben Berat. Minecraft Survival serimizin yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Levelimi görüyorsunuz. yedi level. Çünkü ben bu yaptığımız farmda yanlışlıkla A F K kaldım. Ama gene de üç, altı, sekiz tane totem elde ettik. Bir tanesi de envanterimizde duracak. Shader'ı kapattım artık. Birkaç tane mod kurdum. İneklerimizi burada çoğaltmaya devam ediyorum. Bir tane dönüşte at evcilleştirdim. Ve kömür toplarken şu aşağıda bir tane örümcek spawner'ı bulduk. Ben örümcek farmı için malzemeleri toparladım. Bu bölümde yapacağımız şey köylülere girecektik ama bu X P'yi kasmak için bir spawner elde etmemiz iyi oldu. Örümcek spawner ama en azından köylüye ip falan satarız. Bu bölümümüzde örümcek farmı nasıl yapılır ona cevap vereceğiz. Hemen şöyle ben gideyim mağaraya doğru bir ineyim. Burada kömür in- arıyordum ben, maden, madene denk geldim. Hemen hop şurada örümcek spawner'ı. Sandıkları açtım ama içindeki eşyaları almadım. İçinden de bunlar çıktı. Eğerimiz falan vardı zaten. Şunları da toplayayım. Girdap ve uzun menzilli hasar koruması. İsim etiketi çıktı. Bu güzel oldu. Redstone da çıktı. Tamamdır. Şimdi bu farmın yapılışı çok basit. Öncelikle hem aşağıya hem yukarıya sağ, sol, ön, arka olmak üzere dörder blok genişlikte kazacağız. Ben bunları bir kazıyım geleyim. Bura- Burası da var ya, kaz kaz bitmiyor <laughs> arkadaş ya.
Çok az bir yer kaldı. Şurayı da bitirdik mi iş tamamdır. Yalnız var ya, ben buraya inerken yanımda iki kova su getirmem gerekiyor. Bir tane getirmişim. Çıkacağız, bir tane daha alacağız. Bu işler böyle. Bu arada bu videoyla beni tanıdıysan aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsan çok sevinirim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim gençler. Bu modları da Discord adresimden bulabilirsiniz. Hem orada sohbet muhabbet ederiz gelirseniz. İyi olur yani. Şimdi şunları bir bırakalım. Yanıma demir almıştım. O yüzden şey yapabiliriz aslında. Hiç yukarı çıkmadan mağarada su bulabiliriz. Şu tarafa doğru bir gideyim. Şöyle yapayım da. Heh. Ulan yavaş. Birazdan var ya alayınızı katledeceğim. Alayınızı. Heh, şurada su var bak, iyi bari. İyi oldu bu. Ha, bu mağarayı falan da keşfedeceğiz daha. Keşfetmedik. Baya derinlere gidiyor burası da. Ya bir iskelet spamları bulmayı tercih ederdim tabi ama bu da işimizi oldukça görecektir derken biz nereden geldik ya? Şu taraftan geldik galiba. Bu mağaralarda da habire kayboluyorum ben. Yok, burası değil, bir üst kat. Bir üst kat. Bak gene zombiler çoğalmaya başladı. Çık şuradan. Nereden geldik biz? Allah Allah, Allah Allah. Bu kadar çabuk kaybolunmaz ama ya. Ulan harbiden kayboldum. Yemeğim var mı? Var. Şu tarafa doğru gideceğiz. Şu tepe ya büyük ihtimalle. Aynen. Tamamdır, bulduk. Tamam. Sıkıntı yok, kaybolmamışız. Bir kova daha suyumuz var. Hemen şuraya bir sınırsız su yapalım. Tamamdır. Sınırsız suyumuz da hazır. Şimdi her yeri kırdık. Şuralara bir torç atmayı unutmayalım ki spawn olmasınlar. Şuraları da kıracağız. Suları koyacağız. Ee, örümcekler tırmanabiliyor biliyorsunuz. O yüzden şu tepeyi de kazacağız. Oraya da çit kapıları koyacağız. O üstüne sınırsız su yapacağız. Orada da boğulup ölecekler. Bir tane buraya koyacağız. Bir tane de buraya koyduktan sonra bu su gördüğünüz gibi burada bir alan oluşturuyor. Ben şurayı da bir kırayım da. Şunu da kıralım. Böyle bir alan oluşturduk. Görüntüsü bu şu anlık. Ardından şu su almayan yerleri de bir blok kıracağız.
Tamamdır. Bir blok kırdıktan sonra hemen şunları da kıracağız. Fakat öncelikle şuraya üç blok genişliğinde iki blok derinliğinde bir alan oluşturacağız. Tabii bunu daha ilerleteceğiz. Ama şu anlık yapmamız gereken bu. Bunu yaptıktan sonra uç kısımlardaki blokları da kıracağız. Tamamdır. Bakın gördüğünüz gibi su buradan buraya akıyor. Gidelim biz yanımıza bir tane daha su kovası alalım da şuradan. Hop, şunları da doldurduk. Tamamdır. Görüntü bu şekli aldı. Şu deliği açmayı unutmayacaksınız. Ardından şöyle bir blok daha içeri girelim ki rahat çalışabilelim. Şimdi tabelalarımızı alıp birinci bloğu boş bırakıp ikinci yere bu tabelaları yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra altı blok daha içeriye gideceğiz. Şimdi dostlarım bunu yaptıktan sonra bir blok bırakıp aşağı üçü üçlük bir alan oluşturacağız. Ki örümcekleri burada öldürmek daha kolay olsun. Oluşturmuşken şurayı da kıracağız. Kendimize bir hani böyle bir oda gibi bir yer yapacağız buraya. Ben onu da bir yapayım hemen. Ula burası da mağaraya açıldı ya. Yanımda odun var mı benim? Var. Birazcık torç yapayım da buraları aydınlatayım bir. Şurayı da şimdilik kapatıyoruz. Olması gereken görüntü bu gençler. Bunu böyle kazdıktan sonra duvarlarımız yukarıda mı kaldı? Neyse önemli değil. Hemen bir tane crafting yaparız. Burada oluştururuz duvar kendimize. Tamam. üç tane duvar koyuyoruz buraya bu şekilde. Ardından sandık yapacağız. Sandığımız da yukarıda kaldı. Dışarıda da köpek avlıyor. Umarım sesi gelmiyordur. Sandığımızı yaptıktan sonra bu sandığı da şu şekilde da şöyle yapacağız ki sıkıntı çıkmasın. Bize yani vurmasınlar. Bu sandıklar bize vurmalarını da engelleyecek. Hunilerimizi de şöyle sandıklara baktırıyoruz.
Şuraları da kapatalım. Tabi burayı buildleyeceğiz daha. Şimdi yanımıza slab'lerimiz nerede bizim? Heh, ladin basamak. Bunları da şu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Tabi bu şekilde değil. Şöyle yerleştirdik. Ardından bunları yerleştirdikten sonra görünmesi gereken görüntü bu şekilde olacak arkadaşlar. Buradan kayacaklar. Buraya su koyacağız. Buradan buraya sıkışacaklar. Bunları da bu şekilde biz öldüreceğiz. Şimdi yanımıza biraz daha slab alıp burayı da kapatmamız gerekiyor ki iyice bir dar alanda olsunlar. Şu şekilde. Tabii ben daha gelmişken buraya da bir sınırsız su kaynağı yapsam iyi olacak. Derken burası mağaraya çıkıyor. Şu tarafa yapalım. Suya ihtiyacımız olacak her yerde. Şu şekilde koyduk. Burayı kapattık. Ardından burayı tam blok yapıyoruz. Ön tarafını. üç tane de demir tuzak kapısını şu şekilde koyuyoruz ve buradan öldürüyoruz. Zemini tabii ki kapatacağız. Şuradan bu şekilde öldürüyoruz. Farm tamamıyla basit. Farmın mantığı bu kadar. Şimdi yapmamız gereken şey, gideceğiz ve bu boğulmaları için halletmemiz gereken bir yer var. Orayı halletmemiz gerekiyor. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Şuradan yandan bir delik açalım. Hem bir sorun olursa oraya gideriz. Oo, yan tarafta lav sesi duyuyorum. O lav bizi umarım sıkıntıya sokmaz. Tamamdır. Şimdi bakın farmımız bizim burada. Hatta ben yukarı çıkabileceğim mi? Heh, tamam. Bu lav fazla mı burada? Fazlaysa bu lavı alır eve götürürüm. Lazım olur. Tamamdır. Lavı da aldık. Şimdi burayı kapatacağız. Ama onun öncesinde tam farmın bitiminden şuradan iki blok yukarıya çıkacağız. Hemen bir çıkalım. Şu açılan yerleri de kapatalım. Bize sıkıntı çıkarmasın. Hop hop, tamamdır. Şimdi ladin, ladin olmasına gerek yok. Tuzak kapılarını, tuzak kapılarını demişim, çitleri şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve bunları açmayı sakın unutmayın. Açmazsanız hiçbir anlamı kalmaz. Şu şekilde açıyoruz bunları da.
Tamamdır. Açtıktan sonra yapmamız gereken şey o üstündeki bir bloğa tamamen su kaplamak. Hemen o suları kaplayayım. Bana biri ok sıktı. Aman. Benim ölmeme totemim var ha. Bu ölmeme toteminin birini de kullandım bu arada. Kullanmak zorunda kaldım bu şeyde. Farmın kendisinde. Tabii ben bunu başarabilirsem. Şöyle yapsam. Yandan koyarım. Şöyle. Bir buraya. Bir buraya. Hop. İkinci şuraya. Şurası sınırsız oldu mu? Buraya. Kapattık. Bakalım sınırsız. Tamam, burası sınırsız olmuş. Şu aradan su alabilecek miyim? Hayır. Galiba burası sınırsız değil. Şurası sınırsız. Tamam, şimdi sınırsız oldu. Her yer sınırsız mı? Aynen öyle. Tamamdır. Şimdi bu yaptığımız şu platformu da indirelim. Farm bu kadar arkadaşlar. Tek yapmamız gereken şey ışık almasını önlemek olacak. Ha, unutmadan şu çitleri de spawner'ın üstünden tavana bağlamayı unutmayın. Ki örümcekler bunun üstünde kalmasın. Hemen şu duvarı da bir kapatalım. Nerede bizim kırık taşlarımız? Dışına fazla önem vermeyeceğim. Önemli olan alttaki mekanda takılacağız biz. Oraya güzel bir build oturturuz. Malzemelerimiz geliştikçe. Şu an çok sıkıntıdayız. Çünkü hani demir eşyalar ve elmas eşyalar kullanıyoruz. Ama bunlar büyüsüz olduğu için o kadar yavaş malzeme topluyoruz ki. Bu da bize sıkıntı çıkarıyor. Tamamdır. Şimdi şöyle şurayı da kapattık mı içeri gireceğim. Torçları kıracağım. Ve farmımız hazır. Buradan sınırsız X P kasacağız. Bu kadar basit bu farmda. Ya güzel farmlar yapıyorum. Yani umarım anlatabiliyorumdur. Siz de hani bu farmları nasıl yapayım? Yoksa ayrı bir böyle mini farm serisi yapayım mı? YouTube'a özel. Ne dersiniz? Düşüncelerinizi de yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Yorumların hepsini okuyup cevap veriyorum. E şimdi biz buraya geldik de nereden gireceğiz biz kendi yerimize? Şurayı kazarsak ulaşır mıyız? Şöyle. Galiba ulaşırız. Aman aman aman. Tamam. Hop. Geldik. Bakın. Farm tamamıyla bu kadar gençler. Andazit yapalım. Cilalı andaziti kullanmayı çok seviyorum ben. Aşırı hoşuma giden bir blok ya. Ve şuraları cilalı andazitle kapatalım. Ladin'le uyumu da gayet güzel oluyor. Kullanmanızı şiddetle bak. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle kullanın bu bloğu.
Şurayı da kıralım. Burayı da şu şekilde ladin yaptık mı? Buradan yukarı çıkıp geleceğiz. Hatta bakın yukarı çıkıp gelmiyoruz. Buradan farmı göze görebiliriz. Ama şimdilik burayı kapatayım. Hatta şöyle kapatalım ki hani burada farm olduğunu anlayalım. Torcumuzu da koyalım buraya. Gördüğünüz gibi farm tamamıyla bu kadar arkadaşlar. Ben bunun iç dizaynını video dışında yaparım. Çünkü gereksiz yerleri videoda uzatmak istemiyorum. Ama şu zemini şöyle şöyle şunları bir koyalım. Şu şekilde. Buradan çıkan build'leri de yani malzemelerle build yapıyorum. Şu anlık farmımız bu. Bakalım şunları da bir öldürelim. Ama ondan önce ben şu düşman yaratıkların sesini bir kısayım. Bakalım bize ne kadar bir X P verecek. Gördüğünüz gibi bu örümcek farmından verim almak için kılıcınıza ganimet üç büyüsünü, tamir ve bu neydi ya? Örümceklerle ilgili bir büyü var. Bane of Oprotos diye. İngilizcesini biliyorum da Türkçesini bilmiyorum şu an. Onu kullanırsanız gayet iyi olur. Derken ben içeride torch falan mı unuttum ya? Işıklı burası. Buradan ooo yap yandık. Farmı bir düzeltmem <laughs> lazım. Nerede benim crafting'im vardı? Heh, hemen şey yapalım da. Oraya üç tane tabela koymam lazım. Nerede tabela? Şunu al. Hop tamamdır. Tabela varmış üstümde. Bak işte bu böyle olunca da sıkıntı çıkıyor. Şuraya şöyle şunu da koyduk mu? Aman buraya değil, buraya değil. Oraya. Hadi yavrucuğum. Biz burada bir yerde torç unuttuk mu acaba? Buradan çünkü çok ışık geliyor. Ha, içerideki torçları kısmamız lazım ama beni bırakın. Hayır. Ya abi niye her video böyle bir fail oluyor? Ölmek istemiyorum. Ölün. Beni salın. Tabi gidemiyoruz ki. Heh. Şöyle. Tamam. Şunu da tekrar kapatalım. Şun, buradaki torçları kırarsanız verimi daha da artacaktır. Çünkü içeriye ışık gitmemesi lazım. E, küçük bir alanda olduğunuz için elinizde tutsanız ya da şöyle orayı en az etkileyecek şekilde uzağa koyarsanız hiçbir sıkıntı çıkmaz gençler. Gördüğünüz üzere malzemelerimiz bunlar, bizim malzemelerimiz tabii ki. Gelen örümcek şeyleri. Bu arada kemik ve şey de çıkabilir. Ok da çıkabilir. Çünkü bazı örümcekler, iskele, iskeletler bazı örümceklerin üzerinde doğuyor. Ya umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendi dünyanızda yapabileceğiniz, eğer örümcek spawnları bulduysanız gayet kolay bir farm. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.